Merhaba arkadaşlar, Farming Simulator iki bin on üçün oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Bılbıl T V'den Sarp var.
Lan bizim makineyi kim kullanıyor abi?
Abi sen vermişsin, kitlemişsin elime. Bak sağda, sağda abi parayı alıyor.
Abi. Ha, abi tamam. Ha, hoş bulduk abi.
Parayı alıyor. <laughs>
Sen hayırdır ismin X falan?
Abi ben bilgisayara format attım biliyorsun.
Evet abi.
Steam Cloud'dan tekrar kaydı yükledik. Var ya bir ara dedim taklaya geldik abi.
<laughs> Ya abi.
Kayıt falan yok.
Ulan bak ben sana bakıyorum.
Abi şunu alalım ya. Bu, bu niye böyle burada duruyor? Ulan lan ulan ne teneke adamsın ya. <laughs> Bunu yazmış.
<laughs> Abi.
Abi ben niye geldim ki? Sanki elimle taşıyacağım bunu.
Ya abi bak sen sunuyordun ya. Bir baktım arkadan bir eleman geçiyor.
Evet.
Ulan dedim bizim şeyleri çalıyorlar mı? Bu ne lan, kimse yok bunun içinde.
Abi var var, olmaz olur mu? Sen bundan alsana abi.
Bende gözükmüyor.
Patatesleri ek. Ben de şimdi
Abi eksen işte çocuk çalışıyor ya.
abi para giriyor, para, gözünü seveyim. Bak şimdi orada takılacak. Bir saniye dur.
<laughs>
Şunu bir alayım ben.
Hop.
Abi para giriyor para. Ulan bu da var ya şey gibi, Bedford gibi çalışıyor yemin ediyorum.
İyi abi aldım ben.
Sen al abi. Hop. Taklaya geleceksin.
Abi taktiğe gelecek. Taktiği bir dakika şimdi. V'ye basalım. Z'ye basalım.
Abi sen onu ekmeye başla, tamam mı Sarp?
Ekiyorum abi.
Ben şimdi onu senin senin pisliğini temizliyoruz oğlum biz.
Abi bu niye açılmadı?
<laughs> Tarlada. Nasıl açılmadı abi?
Açılmadı bildiğin abi. Bak.
B'ye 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 tıkladın mı?
Bir dakika. Böyle mi ekiyor?
Aynen aynen devam et.
Ha. Tamam.
Ulan biz eski patatesçilerdeniz be Sarp. Şimdi birkaç arkadaş demiş ki abi taklaya geleceksiniz.
Tak.
Taklaya geleceksiniz demiş. Niye demiş biliyor musun?
Evet doğru.
Bunları harvest yapmak için, yani toparlamak için. Oğlum sen nasıl ekiyorsun ya? Gene yamalı don gibi oldu ha.
Abi o düzeltirim ben orayı.
Aynen arayı doldur abi. Şimdi bak. Ee, şundan bir çıkalım bir kere.
Tamamdır. Ben devam ediyorum abi. Ek, ekme.
Aynen. Sesim biraz az geliyor Sarp'cığım.
Sesim az mı geliyor?
Az bir şey.
Ha.
Aynen az bir şey az geliyor.
Abi hallederiz onu da şey.
<laughs>
Ee, ben de senin sesini arttırdım biraz. Evet tamam şu an devam.
Evet. Arkadaşlar yani oyunu zaten yeni yükledim.
Evet oyunun sesleri açık olunca arkayı kısıyor gibi.
Hani taklaya gelmiştim. Format falan bilmem ne. Aynen.
Abi öyle bir şey çektim ben.
Aynen aynen.
İzlenim aldım.
Bir sıkıntı var. Abi şimdi ne diyor bakayım bu? Sugar beet. Potato abi. Potato vereceksin bize. Potato.
Potato ek- ekmeğe devam mı?
Ek abi ek sen potatoları ek, toplayacağız onları.
Abi tamam ben ben ekiyorum abi.
Toplayacağız. Sıkıntı yok. yüz bin dolarcığımız var Sarp'cığım.
Abi çıkıyor ha buralar. Aa bak çiçekler çıkmış.
Aynen. Ya nerede abi bu? Tamam bu planting diyor. O ekiyor. Ne yapıyorsun abi? Arkada traktör mü çalıyor? <laughs> Arada sesler geliyor.
<laughs>
Abi bir dakika dur bakayım. Dur dur. Patatalar nerede abi?
Oğlum
<laughs>
potatoyu bulamıyoruz ya.
Nasıl abi? Nerede arıyorsun ki?
Overs. Ulan ne cihazlar var ya. Şunlara bak.
Abi şeyde arayacaksın. Harvester'da şey o. Ee, dur. Neydi? Ha.
Harvester'da mıydı?
Harvester'da.
Ha evet tamam.
Oo, bayağı pahalı bir cihaz alacağız.
Tamam buldum. Kaç paraymış abi? Bana fiyatını söyle.
Şu an bulamadım abi, dur.
<laughs> Dur bakayım abi. Harvesting barley, kanola falan filan.
Yok onlar değil işte bize.
Alttakiler mi?
Oo.
Taklaya geleceğiz.
Taklaya geleceksin.
<laughs> Lan oğlum bir türlü bulamadık ya. Kanola manola dur. Nerede?
Ben de bakıyorum şu an.
Sen de bak abi. Sen de bana yardımcı ol. Gözünü seveyim. Hiç yardım etmiyorsun ama ha.
Aha. Aa yok, bu mısır toplamak için.
Harvester. Ulan Harvester işte yani olması lazım değil mi?
Olması lazım da ben şeyi buldum. Mısırı, patatesi bulamadım daha.
Ha potato harvesting. Lan o ayrıymış. Lan niye bunu harvesting'e koymuyorsunuz ki?
Ulan ya abi niye ayrı yapıyorsunuz ya?
Aynen ya. Bizi aratıyorsunuz burada.
Evet abi dört yüz yetmiş dokuz bin.
Yok be abi o değil. Bak küçük makine var burada.
yüz on sekiz bin.
Allah. Aynen işte o. yüz, yüz on sekiz bin. Tamam yüz iki binimiz var. Bunu alacağız Sarp.
Bayağı ucuzmuş abi ya valla.
Aynen ucuzmuş. Onu traktöre takıp yapacağız. Yani bazı arkadaşlar demişler işte abi taklaya geleceksiniz falan diye ama biz taklaya gelmeyiz kardeş.
Hı. Aynen. Abi yalnız yüz yirmi x bak.
Taklaya getiririz. Tamam yüz yirmi x olsun.
E, çıkıyor ama şuralar.
Çıksın.
E tamam ama beyazlayacak.
Yok be abi. Şimdi bak şey hala mavi de devam et. Kestir işi. Ver göze.
Ver kızı.
Ver göze.
Abi.
Söyle abi.
Taklaya geleceğiz bak, ciddiyim. Ya yüz on iki bin verilir mi ya?
Ulan hem de bir de traktör lazım ha ona. Adam soyuyorlar lan resmen. Nerede bu çiftçinin hakkı?
Ya abi biz niye patates ektik ya buğday varken?
Ya senin yüzünden. Sen dedin abi patates ekelim bu sefer farklı olsun dedin.
Ya abi ya hemen bana atma şeyi ya.
<laughs> Ulan hemen suçu sana atıyorum değil mi Sarp?
Aynen. Ya abi şimdi ciddi ciddi şey ya.
Abi
Sakat bir durum var.
şimdi taklaya geleceğiz bak.
Ciddi ciddi patates için yüz on iki bin verilir mi lan? Ben zaten hasılat yapsam ne olacak? O parayı çıkartamam ki.
yüz on sekiz bin abi yanlışın ver.
Diğeri de dört yüz bin. Çüş. Biri onun.
Abi o mısır yükselmiş.
Hop.
Mısır fiyatları yükselmiş. Ulan keşke mısır ekseydim.
Aynen. Abi bir de şöyle bir durum var. Ciddi ciddi biz çok pis taklaya gelmişiz ha.
Niye abi?
Ya abi bak. Öyle bir sıkıntıdayız ki şu an. Hem şey var. yüz on sekiz bin vereceğiz. Hem de onun ucuna o şeyi takmamız lazım. yirmi binliği.
Niye abi?
Ve onunla toplayacağız abi.
Topla abi topla.
Toplayın da bizi toplamasın sonra Sarp.
Topla abi. Yani o toplasın hatta tarladaki şeyi. Bak yeşil oldu abi.
Aynen ya. Yok yeşil olsun abi o. Zaten daha şu an yükselmedi abi. Daha şey olmadı. Bırak yeşil olsun. Zaten harvester'ımız yok ki Sarp.
Evet ya. Abi ama işte mallar bozulacak.
Ne yapacağız biz? Ama şu an zaten şey olmadı ya. Dur birazdan yükselecek.
Hayır yani yüz, eke, e, yani yüz yirmi yapmayalım ekerken.
İş-
Hep tamamen ektikten sonra yüz yirmi yapalım.
Hayır ama zaten geç çıkıyor bu. Ama geç çıkıyor bu.
Geç mi çıkıyor? Hayır çünkü şeyden diyorum.
Aynen şu.
Biz şimdi tarlanın sonu...
Abi yüz beş bindeyiz. Sarp yüz beş bindeyiz. Tamam mı? yüz on sekiz bin olduğu zaman kapatacağım hemen.
Tamam hayır çünkü bak şimdi biz sona kadar gittiğimizde muhtemelen ilk başlar çıkıyor olacak.
Evet.
İlk başlar çıkınca ne olacak? İlk başları biz toplayacağız. İşte böyle iki iş olacak yani. Bir anda toplama. Hop.
Aynen. Sen nereye bırakıp <laughs> gidiyorsun abi?
<laughs> Abi taklaya gel.
Ulan adam nerede trak orada bırak yapıyor ya.
Aynen abi.
Abi yüz altı bin.
Yemin ederim taklaya gel. Bir dakika.
Ulan var ya. Bak sen işçiye veriyorsun ha. Taklaya getireceğim seni. Bak burada param eksiliyor.
Abi hayır vermiyorum.
Oğlum beni kandıramazsın bak.
Abi vermiyorum.
Bak işçiye veriyorsun. Niye bizim paramız eksiliyor abi?
Abi vallahi şu an işçide değil. Niye eksiliyor?
Allah Allah. Harbiden niye eksiliyor? Vergi mi kesiyor lan devlet bizden?
Abi keser.
Keser, her türlü keser yani. Sıkıntı yok.
Aynen. Farming Belediye Başkanı geçen gün konuşma yaptı abi.
<laughs> Farming belediye başkanı.
Böyle saçma sapan ekim yapan tarlaları kapatacağını söyledi abi, işte dört farklı çeşit tarla falan.
Değil misin?
Verimi azaltıyormuş abi.
Oğlum onu ben var ya çok pis taklaya getiririm ha öyle.
<laughs>
Öyle Farming belediye başkanı sökmez bize. Burası Yamalıdon gibi oldu Sarp.
Abi ya bizden tarla şu, şurası kalmış.
Göm abi ulan bizden tarlacı mı olur? Sarp Farming iki bin on beşe gireceğiz değil mi?
Evet abi Farming iki bin on beş.
Arkadaşlar bir de zaten sizden şunun duyurusunu yapalım. Ee, bu tarlayı adam ettikten sonra bu seriyi bitireceğiz. Çünkü Farming iki bin on beşe geçmek istiyoruz.
Aynen.
Buradaki proluğumuzu <laughs>
<laughs> Aynen. Buradaki prolog.
ya ben bile gülüyorum yani. Evet.
Evet.
Buradaki proluğumuzu <laughs> e, Farming iki bin on beşte göstermeye çalışacağız.
Evet abi. Aynen.
Farming Simulator iki bin on beş gerçekten güzel bir oyun olacağı benziyor arkadaşlar. Fiyatı da gayet uygun Sarp.
Evet. Yani diğer oyunlara göre.
Vallahi aynen ben geliştiricilerden rica ederim. Derim ki kardeşim bak oyun portalda bizim taklitçi tayfaya biz bunu oynayacağız.
Aynen.
Ha, bunu bana göndermen lazım. Artı multi oynayacağız.
Aynen. İki tane gönder kardeşim.
Aynen.
<laughs>
Gönder diyeceğim. Bak göndermezsen taklitçi tayfa olarak mekanı basarız.
Aynen.
Haydarları alırız. Euro Truck'la kapına dayanırız tırlarla. Bizim taklacı tayfa geniş.
Aynen.
Sıkıntı yok. Bir kamyon adam <laughs> yığarım istesem buraya.
Sıkıntı yok. Aynen. Bir kamyon ne abi?
Diyeceğiz.
Var ya uçakla gideriz yemin ederim.
Ondan sonra abi.
Bir de fazladan alacağız. Çekiliş yapacağız onunla da falan.
Aynen. Sıkıntı yok.
Ondan sonra yok lan hayal kuruyoruz anasını. Parayı bastırıp <laughs> alacağız.
<laughs>
Ne yapacağız başka? Bak bak Sarp'a bak. Abi Allah aşkına ya. Bir kere çalıştığını görsem.
Abi.
Şuraya daire çiziyor.
Abi.
Hop ne oluyor lan?
Ben sıfır çiziyorum. Bir dakika.
Abi tanker geçiyor.
Sıfır çiziyorum.
Bizim tanker geçiyor.
Vallahi dur, kovalayacağım onu ya, dur. Hop.
Lan oğlum. Nereye gidiyorsun ya? Hop.
Abi dur dur. Bir dakika. Abi yetişir miyim?
Oğlum. Oğlum gitti lan o.
Hayır. Görüyorum ben.
Görüyor musun?
Aynen dur, önüne kıracağım.
Lan oğlum şeyi bıraktın gittin ya. Ulan ne taklacı adamsın ya.
Bir dakika abi dur şimdi. Kovalıyorum. Döndü.
Bu arada ben şöyle bir bakayım.
Oha, ışıklarını yaktı.
Oo.
Takip.
Abi.
Evet abi.
Sağ taraf ready to harvest olmuş.
Oluyor mu?
Aynen.
Yetişemiyorum ben buna. Çok hızlı gidiyorsun kardeş, dur.
Abi bir dakika dur şey yapayım. Şu zamanı bir geriye çekeyim. Lan bu F yedi F sekizden oluyordu. Ne oldu buna? Takviye mi geldi?
Zamanı geri çekmeme.
Evet arkadaşlar. Aynen.
Bilmiyorum ki abi, var mıydı öyle bir şey?
Varlarımızı yakalım. Vardı F yedi F sekizden oluyordu. Hani zamanı azaltıyoruz. Lan yüz on bin olmuşuz ya.
Abi şu an kıyasıya bir şey var.
Ne var abi? Kapışma mı var?
Aynen. Bir türlü yakalayamadım.
Lan bunları bırak. Bunları bıraktım burada.
Geleceğim abi. Şunun bir kıçına bir tane vurayım arkadan.
Neyse burayı sen yaparsın. Ben şuradan şöyle geçeyim. <laughs> Ulan şuraya bak ya.
Hop, taklaya geldi. Taklaya geldi.
O da mı takla attı?
<laughs> Aynen.
Ulan ne adamsın ya.
Bak bak taklaya geldi. <laughs>
Ulan herif gidiyordu yerinde. Sen ne yaptın kardeşim?
Abi. Abi bir dakika. Bak bak abi, indim, gel bir. Gel abi, gel gel.
Dur dur geliyorum.
Bak nasıl taklaya nasıl taklaya geldi.
Lan ne yaptın? Lan oğlum adamı tutmuşsun burada. <laughs>
Taklaya geldi. Ne oldu kardeşim bak. Farming'de bulaşma bize bak.
Abi erkek adamın tırmandır, gerisi yalandır kardeş.
Tamam mı? Aynen. Rolo molo hayırdır sen?
Rolo ne lan? Lan oğlum.
Abi ya sen şeyi görmedin. İlk başta yan yatıyordu herhalde, oyun buna bir kodlama yapmış. Hiçbir türlü yan yatmıyor kodlaması yapmış. Bir anda düzeldi.
Ya, biz de seni böyle taklaya getiririz kardeş.
Heh, aynen bak oradan destek sağladım. Böyle kaldı, gidemiyor.
<laughs> Öyle öyle kodlamayla modlamayla bize böyle şey yok. Lan ne adamsın ya sen.
Abi ben kovaladım o kadar.
Lan ver gaza.
Evet abi. Ver kızı. Nerede abi benim?
Gel abi. Getir abi sen tarlaya şeyi.
Aa, onu orada bıraktım değil mi ben?
Cihazı. Lan. Aynen aynen.
Abi maaşıma zam istiyorum.
Abi maaşına zam işine son vereceğim.
<laughs> Tamam abi dur ben onu alayım ya. Neyse zaten adam takli.
Ha sekizden lan. Tamam ya unutmuşum. yedi ve sekizden yapıyormuşuz ya. Ben F sekize basıyorum de ya. Kaydı taktiği.
Evet abi, adamın yola gitmesi için izin verdim.
Abi yüz on sekiz bir sekiz bin daha aksın hemen.
Aksın abi, şu Harvester'ı alacağım, hemen başlayacağım işe.
Aksın abi.
Hadi bakalım.
Ah be.
Abi şunu bir kaldırayım. Kalk bakayım abi.
Evet abi ben geliyorum şimdi.
Gel abi sen, ulan yamalı don gibi oldu yemin ediyorum, şu tarlanın haline bakar mısın ya?
Birazcık uzağa gittim abi adamı kovalayacağım diye geleceğim.
Tamam abi. Ben de şunları ekeyim.
<laughs>
Oğlum şeyler çürümesin lan. Onlar var ya.
Abi taklaya geldi. Abi gel gel bir daha yanıma gel abi.
Ya var ya satacağım bir dakika ya. Elimizde bir dakika dur ya. Dur dur dur. Uğraşmayalım. Şimdi biz ektiğimizi de mahvedeceğiz.
Hı.
Ondan sonra uğraşacağız. Hemen şöyle bir giriyorum olaya.
Ha.
Şimdi Owned'a bir tıklayalım. Owned nerede abi?
Abi.
Owned, Owned, Owned der bana. Bizde olan.
Oven ver. Oven. Abi ben gelemiyorum.
Owned, tamam. Şimdi şu bu hiçbir işimize yaramıyor bizim şu anlık. Ben şu patatesleri taklaya getirmeden on bine gömeyim bunu. Şimdi abi alıyorum cihazı Sarp.
Evet abi. Al abi.
Alayım da yani artık bitsin yani bu iş.
Gel gel yanımda al abi. Tap tap yap yanıma gel.
Neredesin ki?
Gel abi. İn abi.
Ulan oğlum kurtara... Ulan. <laughs>
<laughs> Ne oldu kardeşim? Engin Altan düz yatan, Bülbül T V yan yatan ne oldu?
Lan oğlum manyak mısın nesin ya? Ulan şuna bak.
Ha? Artık Bülbül T V yan yatmaz, sen yan yatarsın.
<laughs>
Evet abi. Al abi sen.
Lan ne adamsın be. Abi şimdi sort by
Ulan, ulan bot tırağı ye- nasıl taklaya getirdim ama. Bunlar normalde yolda otomatik gidiyor abi.
Harvester abi. Aynen yolda kafasına göre takılmış abi. Onlar gidiyor. Pöttinger alayım mı sana Sarp?
Al abi.
Bir tane Pöttinger alayım hadi. Dur bir dakika abi.
Abi yalnız adam bana dava açtı ya. Bunun kaza masrafını da biz karşılayacağız. Ne yapacağız abi?
Abi aldım.
Abi aldın da kaza masrafı diyor herif. elli bin.
Ne diyor abi? Oğlum bak sen gitmişsin burada rolo molo kullanıyorsun. Bir de gelmişsin burada Supreme Milk yapıyorsun yani. Süt çocuğu.
Abi bir de para istiyor ya. Bir de para istiyor.
Süt çocuğu. Süt çocuğu lan bu.
Abi bana diyor ki ulan kaza senin suçun, elli bin iste patronundan diyor.
Hadi lan oradan.
Ha?
Taklitçiye bak.
Tak. Farları da kapatmamış hala. Allah Allah.
Abi şunu reset yapayım.
<laughs>
Tamam Sarp şunu alalım gözünü <laughs> seveyim artık.
Tamam abi al.
Pardon. Evet. Abi bunu nasıl alacağız buradan? Tabii reset yapacağız değil mi?
Evet abi.
Ha, e, yani evet abi. Güzel.
<laughs> Abi reset yap sen de. Şu tırın altında kalmayalım.
Abi nerede bu? Bir dakika reset yapacağım da gözünü seveyim.
<laughs>
Oha be traktöre bak neredeymiş anasını satayım.
Ulan ne adamsın ya.
Evet abi.
Heh.
Hop!
Tamam.
Abi üstüme düştü abi.
<laughs> Kendine geldi abi.
Aa, abi taklaya geldi.
Dur bir dakika dur.
Evet kendine geldi. Normalde içine girilmiyor ha. Oyun bug'ı yaptık demin.
Oo aldım abi. Cihazı görüyor musun?
Bakayım abi.
Şekil.
İn be abi bakayım.
Dur bir dakika dur. Dur bakarsın birazdan. Potato abi.
Abi yalnız demin tırın içine girdim ya. Normalde giremiyorsun ha.
Aynen.
Çok değişik şeyler görüyoruz.
Aynen sen Euro Truck'tan sen iyice işe astın bugün. Gel lan buraya hadi şunları ek ya.
Abi neredesin sen?
Lan bütün her şeyi ben yapıyorum ya. Sen otur abi cihazlardan bir tanesini ekim cihazı.
Neredesin sen abi?
Abi şuna bakar mısın?
Bakayım bir ya.
Sarp şekil cihazlarla geliyorum abi.
Abi bak ha ooo hayırlı olsun.
Kopuk bir cihaz. Eyvallah kardeş, yüz on sekiz bin gayme verdik buna.
Değil mi?
Aynen. Şimdi bu potatoları.
<laughs> yüz on sekiz bin gayme.
Aynen. Bu neymiş abi? Nasıl çalışıyor lan bu cihaz?
Abi yalnız patates toplamak için yüz on sekiz bin veren tek kişiyiz.
Aynen.
Ya gider patates ek...
Olsun abi. Farklı bir şeyler yapıyoruz biz burada. Kardeş.
Aynen ama yani gidip patates ekmezdik. Buğday ekerdik. Daha karlı çıkardık.
Abi nasıl olacak? Dur bir bakayım. Toparlıyor muyuz?
Para harcama konusunda üstümüze yok. Yalnız biraz sola kırıyor gibi.
Ee, bir şey toplamıyor lan bu.
Yemin et. Onun başlığını da alacaksın abi.
Ne başlığı ya?
Abi yedi bin dokuz yüz doksanlık başlığını da al. Başlık mı o ya yoksa arkalık mı o? Bilmiyorum abi. Arkalık gibi ya. Başlık değil.
Abi bir saniye lan bu almıyor.
Yemin et. Oldu mu ki?
E tamam açıyorum bunu ama almıyor lan bu. Buna bir şey lazım oğlum.
Abi ready olmuş. Gözünü seveyim.
Vallahi ready medi oldu. Lan taklaya geleceğiz.
Bir dakika. Yemyeşil mi olması lazım yoksa o ready to harvest remove tops mu olması lazım?
Bir saniye abi o zaman bir bakayım.
Ya tamam. Remove toast olması lazım ve şu an olmuş. Toast dedim ya. Remove tops olması lazım.
Abi yeşil olması lazım. Ready to harvest, remove to tops diyor.
Ama remove tops işte toplayın artık diyor.
Yok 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 hayır. Tamam tamam anladım ben olayı. Şimdi bak.
No.
Ready to harvest'a getireceğiz lan. Tabii almaz. Ama cihaz şekil ve kardeş.
Bakayım be.
Evet şöyle bir etrafından bakalım Sarp.
Oha bu ne be?
Abi sen o iki yüz üç yüz binlik diyor millet.
Yalnız.
Diyor ki siz diyor takliye geldiniz diyor. Abi onları toplayamayacaksınız ki diyor. Biz toplarız dedim oğlum. Biz toplayını bile toplamış adamız yani bak.
Ya abi bir dakika çok şekilmiş bu.
Abi cihazım şekil önümden çekil kardeş.
Yalnız gerçekten şekil abi hani.
Harbiden harbiden bayağı büyük bir şeymiş lan bu.
Yani böyle sanki ben çıkamadım bir üstüne.
Bu ne lan böyle öküz gibi.
Allah'ım ya, çıkamadım üstüne. Çıkmam lazım.
Abi gel biz o ara ekelim, şey yapalım ama cihaz şekil abi. Evet arkadaşlar, yeni cihazımız hayırlı uğurlu olsun.
Abi sanki şu- yukarıdan patatesleri alıyor, sonra bir eritiyor mu? Ne yapıyor lan bu burada? Bu kadar değişik bir cihaz bu.
Aynen. Moruk.
Efendim abi.
E, ötekinin ha şeyi nerede?
Bunda patates bitti.
Ha, git patates doldur geldi abi ben. <laughs> yüz yirmi x'te şuna bir bakayım.
Tamam abi.
Sen bir patates çek abi bana.
Çekiyorum.
Ulan neymiş be, şuraya bak. Ulan tarlayı evet bayağı patates ektik lan buraya. Patates olmaz inşallah.
<laughs>
İnşallah patates olmayız kardeş. Ready to harvest diyor abi.
Ben alıp geliyorum abi.
Sen gel abi. Bu, bu ne işe yarıyor? Bu hiçbir işe yaramıyor. Tamam, sen gelene kadar o zaman ben bir ekim işine bakayım.
Abi gözünü seven bizim tavuklarımız ne oldu?
Yok, bakamayacağım.
Tavuk.
Şöyle yapayım. Abi ne tavuğu? Tavuk mavuk almadık ki biz ya. Gözünü seveyim. O senin şeydeydi.
Nasıl alıyorduk abi? Geldim şu an.
Abi patates olarak gözükecektir.
Ha tamam tamam. Evet, patatesin yanına geldim. R'ye bastım, fulluyor şu an.
Aynen aynen. Refil yapıyorsun. Hop.
Abi almak çok güzel değil mi?
Abi oyun güzel.
Oy.
iki bin on beş daha güzel olacak arkadaşlar. Ona yardıracağız bak, onu söyleyeyim.
Aynen.
Ee, direkt zaten iki bin on üçün serisi biter. iki bin on beş oynarız yani. iki bin on beş varken iki bin on üçten devam etmenin hiçbir mantığı yok arkadaşlar.
Hiçbir mantığı yok. Aynen.
O, o henüz çıkmadı ama.
Evet.
Çıkacak abi. Yakında o da çıkacak. Şöyle bir yapayım bakayım.
Hop taklayı. Yok tamam. Ya kaldım abi. Of, çok pro bir şekilde kurtuldum. Çok güzel.
Evet, bu çalışsın abi.
Patatesle geliyorum abi. Artık paraya ihtiyacımız yoksa çalışana bırakacağım abi.
Hop. Aynen, sen bırak abi.
Eksin, çabuk eksin de.
Oğlum bu patates ne kadar geç çıkıyor ya.
yüz yirmi x'teyiz be abi.
Aynen yüz yirmi x'teyim ve hala da çıkacak.
Bir de bir de çok saçma ektik abi. Aralarda boşluk var ya.
Oo, şuna bak lan, cihaza bak.
Baksana burası bok gibi olmuş. Arada boşluk var. Şuradan biri yamuk gitmiş.
Yok, o takla abi.
Ne abi?
Tak yani daha henüz çıkmadı. Bir bakacağım ya, bu nasıl alıyormuş bir göreceğim bunu. Görmem lazım.
Aynen.
Hop. Taklaya geleceksin.
Evet abi ben verdim. Aksın bakayım, çalışsın azıcık. Hep biz mi çalışacağız?
<laughs> Ulan sanki hep çalışıyormuş gibi.
<laughs> Abi bunlar daha olmamış ki.
<laughs> Bir de troll yapıyor ya.
Bu olmamış.
Bunlar daha olmamış, olmamış, olmamış abi.
Bunlar ne patates gelir. Bunlar anca gelse gelse yaprak dolması çıkar abi.
Oğlum bir daha patates ekmeyeceğim lan.
Değil mi ya? Ya yüz on sekiz bin verdik abi.
Lan hep, hep değişiklik yapalım diyoruz.
Ya altmış bin verdim bunlara, iki oldu bu da ya.
<laughs> Abi vallahi ya.
yüz on sekiz bin.
Olaya gireceğiz.
Acaba bunlar bize kaç para kazandıracak?
Ne yapalım biliyor musun? Ne vereyim abime?
Dur. Dur dur. Hemen bakıyorum kaç para. Potato. Al. sekiz yüz seksen dokuza satacağız.
Ciddi misin?
Ya bir, bir bok da kazandırmayacak, ayıptır söylemesi bak.
İyi de abi şimdi ama yani normalde
Oo biz çok kötü bir iş yapmışız.
niye? Ekimi çok zor.
I'ya bas. Abi bu buğday bile bin yüz altmış yediye gidiyor.
Basayım abi. Lan oğlum o zaman ekmesin lan onlar. Kalanı buğday mı eksek? Dur lan dur dur. Tamam bu kadar yeter.
Abi bak, oyunda en düşük fiyat verilen buğdayla arpa bin yüz altmış yedi buğday. Arpa ekelim.
Şu arayı doldursun bari ya.
Arpa ekelim abi. Arpa bin iki yüz elli bir. Arpa çünkü normal şeyle toplanmıyor mu? Toplanıyor. Barley.
Evet. <laughs> Lan şeylerin arasında nasıl koşuyorsun ya?
Yaptık hatta. Hı. Abi kanola iki bin dört yüz. Üf. Ama kanola da az çıkıyor biliyorsun. Ama buğdaydan hem çok çıkıyor hem de şu an çok kazandırıyor. Bakıyorum. Ulan mısır bile dokuz yüz doksan dokuz ve patates en düşüğü şu an. Ulan şan...
Ya tamam oğlum moralimi bozma ya. Tamam bir sonraki bölüm abi burayı.
Abi şansımıza lütfen I'ya bas abi, şansımıza bak, en düşük patates ya.
Tamam bastım abi bastım bastım. Bakıyoruz zaten şu an. sekiz yüz doksan yedi.
En düşüğü.
Dinner'da sekiz yüz elli yedi. sekiz yüz kırka düştü. Ha sus tamam. <laughs> Oğlum moralim bozuldu ya.
Abi buğday ekelim biz.
Ulan aynen buğday ekelim. Neyse burayı biz harvest yapacağız abi. Her, yani her ihtimale karşı yapacağız.
Aynen. Ya birkaç para alacağız ama işte yüz on sekiz bin çıkmaz. Belki buğdayla çıkartırız.
Aynen ötekileri durdurduk arkadaşlar. Kalanına buğday ekeriz. Bir sonraki bölümde direkt e, harvest olayına gireriz arkadaşlar.
Evet.
Yani burayı toparlamaya çalışırız. Bakalım abi bir şeyler <laughs> almaya çalışırız. Ulan harbi moralim bozuldu ya. Dur.
Ya abi moralim bozulmasın. Biz şimdi arpa ekeceğiz.
Kapatayım şu ekranı.
Arpadan deli gibi para kazanacağız.
Aynen deli gibi para kazanacağız arkadaşlar.
Ama biz tam arpayı toplarken fiyatı düşecek.
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.